Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan. Bugün sizlerle Gümüş Elo'da bot pre yapıyoruz Kaneki ile beraber. Bot pre'yiz biz.
Yordle, yordle, yordle.
Yordle Team botta ne yapacak? Biz de göreceğiz. Senin bir de skinin mi var lan da?
Yep.
Baba tipe bak. <laughs> Çok tatlı abi ya.
Ejderham var oğlum, görmüyor musun? Bak uçuyor ufacık.
Şş, gel hadi dans edelim. Keşke benim de ejderha skinim olsaydı, çok güzel.
Bende var. <laughs>
Sus lan.
Abi çok çok hoş dans ediyorlar, şuna bak.
Ey akşamdan ışıktır.
Ya Gragas.
Şunun şeyi muhabbeti vardı, hatırlıyor musun? Şu. Bak şu. Takla atarak dodge'lamak. Hop. Hop dodge mekanik. Aa, çocuk buradan mı başlıyormuş? Gidelim o zaman. Şişko, şişko geliyorum şişko. Bir tane vurayım bari. Aa, yanlış tuşa bastım. Tamam yeter. <laughs> Şişko keşke Q ile başlasaydın ya.
Ay akşam ışıktır.
Şişko.
Evet, ben niye E ile başlamış ben de anlamadım. E ile W mu başlamış?
E değil o. <laughs> Ay kötü de kötü, bayağı da kötü. Biz nasıl kazanacağız bu loot'u acaba? Şu vardı, ben atayım önce madem. Benim de e, abi benim totemim ejderha totemi.
Abi lol. Bot lane tamamen ejder.
Abi bildiğin ejderha savaşçısı olduk şu an ya. Şşş, ne sıkıyorsun lan? Silahım da iyi tepiyor ha. Ayık ol. Pırçıkla onları Lulu.
Oh.
Q mu başladın sen?
E başladım.
Niye Q başlamadın kız? Bir gül. Q'yu baş aç. Dürtelim şunları. Oğlum ne vurdum lan? Üf.
Oğlum.
Tamam oğlum sakin ol. Damage yiyorsun. Damage yiyorsun.
Benim üç tane potum var lan. üç.
üç be. Oley be.
Bak hı, bastım.
Boom. Boom şakalaka. Ben lane'i donduruyorum Kaneki beyefendi.
Okey.
Boom.
Ben de şöyle bunları koklamaya çalışıyorum.
Boom. Boom. Aa, kafama kafama mermi geldi. Dur fenere basayım kanki.
Ah, niye basamıyoruz lan? Neyse.
Aa pardon, karşı takımımmış.
Ay pardon.
Oğlum bu arada ben acıktım lan yine. Gerçi kaç video çektik ya. Yaşlandım yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> İstanbul'a gideceğiz diye bir sürü masraf ya.
Baya baya.
Bu ne ya? Ya zırh for you ya. For you. For Paul.
Ben buna, ben buna Q fullleyeceğim bu arada.
<laughs>
Değil mi? Şey yapmayayım yani.
Aynen aynen. Q full. Ben biraz kuleye abanayım.
Ne diyorsun lan?
Boom.
Sizi ponçik yaparım adam ol.
Şu E'yi kuleye atınca çevresindekiler de damage yiyor ya. Biz bunları bayağı patlattık be Kaneki.
Aynen. Bomladılar yani baya.
Boom şakalaka.
Bom bom çikolaka bom bom.
<laughs> Kalp kalbe mi karşı bilemedim. Karene bak.
<laughs>
First blood aldı.
Ay akşamdan ışık. Ah vuramadım.
Güldürmedi. Oğlum minyonun birine E atıp da sıkabilirsin onu.
Biliyorum biliyor musun?
Bunları ben mi söyleyeyim ya? Aa. Kap.
Senin farm şeyini bozmayayım diye yapmıyorum onu şu an. Şu anda damage'in çünkü o kadar istiyor.
Bizim minyonumuza da atabiliyorsun diye biliyorum ben. Atılmıyor mu?
Atılıyor da. Bizimkinde yakın olmuyorlar ki abi. Şöyle hemen patır kütür vuralım ya.
Bak gördün mü? Tak.
Sıkıntı yok.
Vurarız kardeş, sıkıntı yok.
Ah, ne yapıyorsun lan sen?
Aa, kafama çarptı.
Ha? Şşt, sen
Şu hook birem sesleri ne yapıyorsunuz?
sen ne yapıyorsun ya? Ah, damage yedim.
Şş, tamam Kaneki sakin. Kız, kızdırmayın Kaneki ya. Bak beni de kızı, kızdırmayın. Kaneki'ye vurarsanız bana vurmuş olursunuz. Şu an A D C'yim. Supportumu korumak benim kutsal görevim. Duydunuz mu beni? Ha? Vurayım mı ağzınıza? Ha? Ne yapacaksın? Report mu edeceksin?
Ne? Ne yapacaksın? Fitleyeceğim mi?
Ha? Ne yapacaksın? Rito'ya mı söyleyeceğim beni Smurf kasıyorum diye? Ha? <laughs>
<laughs>
Ha, hook attı. Boom.
Peki. Kolay gelsin. İyi, iyi hooklar canım.
Kite'ı görüyor musun Berk? Görüyor musun kite? Bak. Bak.
Abi çok profesyonelce. Lanet olsun.
Şşş, ayık ol, ayık ol, ayık ol. Şşş, bak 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 bak. Kite'ı görüyor musun? Oğlum şundan birini keselim diyeceğim de bunlar da hiç agresif oynayamıyor.
Evet oyun yapalım. Oynatmıyor.
Sen ne aldın? Exhaust mu aldın?
Evet.
He, okey. Kim var? Exhaust'lık iyi iyi.
Abi Kha'Zix var, Ahri var, Jax var.
Abi, a. Şu an şu an sıkıntı.
Oh, I'm so... Sen sen çık, çık, çık çıkarız buradan.
Şifa basayım mı?
Çıkarız. Yok yok çıkarız. Sıkıntı yok.
Dur bakayım. Flash flash atabilir.
Benim kalkanım geliyor çünkü şimdi.
Şifamız var. A.
Aa!
Öldü öldü.
Öldü öldü. İyi iyi.
Ko- kolaydı. <laughs>
Word. Kesinlikle Word. Kırmızı.
Hadi! Minyon!
Hadi minyon. Yes.
Minyonlar!
Kırmızı var üstünde. Alırsın.
Şşş. Akıllı oldunuz mu lan? Hayırdır oğlum siz? Kime şekil yapıyorsunuz? Bir tane daha vurayım mı kanki? Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Minyon öleceğim yoksa çekil. Vurma!
Oğlum şu an şu an aldığım itemlere bak ya, çok zenginim support olarak.
Vallahi bende bile iki K var belki.
Ah!
Lol.
Hmm.
Kolaydı abi ya. Şimdi <laughs> P B kaptanı artistik yapmak ne demek ya? Kafayı mı yedin sen?
Hmm. Ulan keşke karanlık mühür alsaydım ya.
Oğlum üç.
Fuck my life.
Abi A D C'nin ateş ediyor belki, haberin olsun.
Neyse bir dahaki dönüşte karanlık mühür alacağım.
Bak bak kulenin arkasına nasıl saklandım. Sinsi bir yılan gibi.
<laughs>
Puşlama Leyna, bırak.
Yok ben wardlamaya çıkacağım. Ah, çıkacaktım. Şu olmasa. Gel lan buraya. Gel. Sana vuracağım.
Kulak tıkacı da var mı? Hı?
Tamam, Babuç Kundura'dan ayakkabımı da aldım belki.
Abi çok iyi.
Babuç Kundura'dan ayakkabımı da çektim. Pa- pahalıydı ha.
Ne kasıyor onu cidden merak, merak ettim şu an.
Şimdi böyle yapacağım. Üstüne bombardıman yapacağım. Böyle bırak.
Hmm, temiz.
Sonra
Runan yapmayacağım ya. Sen Runan'ı çok sevmiyorsun herhalde ya.
e, Runaan'ı e, üçüncü yapacağım.
Hmm, okey.
Ebedi'yi bitireceğim şeyden sonra, bombardımandan sonra. Sonra Runaan, sonra kana susamış. Sonra da son fısıltı, civa tarzı şeyler yani.
Okey.
<coughs> Hyper carry anlayacaksın.
Okey.
Hyper carry de bu demek arkadaşlar. Atak speed'e dayalı çok fazla vuran camplere hyper carry denir. Kaptana bilgi formunda gene yok ediyoruz.
<laughs> Çatır çutur.
Abi ye- yeneriz bunları, ben altıyım ha. Red'im var bir de, kızgınım.
Oo.
Şekil şükül yapmayın bize, yakarım ha burayı. Buralar önceden hep torpaktı, biz ele geçirdik buraları. üç kill aldım ben burada. Benim kanım döküldü burada. Supportum öldü benim burada.
Gel.
Beni delirtmeyin ha. Delirtmeyin beni, sıkarım ha. Güzel hook atıyormuşsunuz ha bu arada.
Çok güzel tutuyorlar.
Şş, sıkmasana çocuk. Çocuk sıkmasana artık. Boom. Bu arada Lulu'yla da çok iyi gidiyor ha. Tris. Late'de var ya, ikimiz var ya, sen bana basacaksın, ben arkadan çat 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 çat. Şuna bak. Kule damage'ini de iyi yediler ha.
Aynen abi.
Boom. Aa, Kaneki'yi çekiyor lan. Ay tamam, çok yedik.
Ultim yok ya.
Kaç, ne kadar kaldı X P'ye?
Bir iki milyon falan yani. Geldi.
Dur o zaman ben atlayacağım çünkü, çabuk.
Geldi geldi geldi. Go.
Of, babanın geçen sezon iki milyon doge'u var. Ya dodge atacağım diye E'yi atamadım. E'yi atsam ölüydü o. Bir de W'm yoktu. Bunu keseriz bu arada. Ya da tamam. Bak şimdi. Taktiği kasacağım şimdi. Hazır mıyız? Aa, kare bas! Gidin lan buradan. Peki. İyi taktik kastık belki, <laughs> yeter bu kadar. <laughs> Kendine iyi bak Berke, seni tanımak güzeldi. <laughs> Güzel kiymiş. Son şakasını yaptı ya.
Üzdü ya. Cidden cidden üzdü.
<laughs> Son şakan güzelmiş Kaneki, güle güle kullan.
Acaba Balov diyor bak. Ya.
Ya üç kille çıkamadık bu sefer ya. Ben yan, biraz fazla atarlı davrandım. Ya kule damage'ini yiyecek diye ben oraya atladıydım. Bir baktım en köşesine geçmiş herif. Akıllanmış adamlar. Neyse Berke, early'de zaten güçsüzdük.
Yani sıkıntı yok.
Late'de zaten yok edeceğiz hacı. Gerek yok. Çok da sorun değil bunlar. Bunlar olabilen şeyler. Anlatabiliyor muyum? Aslan parçası.
O değil de bizim takımda ölenler biraz fazla gibi. Aa, Anivia'mıza bak. Oha, Anivia'ya bak. yetmiş iki farm yapmış ha. Oğlum böyle de pek görmeyiz böyle şeyler. Gerçi güm- şu an gold elosu değil mi? Doğru. Pek gümüş de değil.
Yani gümüş gold.
Benim elom da yüksek çünkü bu hesapta. Gerçi benim dava şeyde de bronzda da yüksek. Neyse. Ya sıkmasana mermi.
Ya geç kaldım.
Oğlum çok yedik lan. Ay! Ya ultisi cavura vurar gibi vuruyor çocuğun ya. Ben kaçtım Berke ya. Aa! What the fuck is this?
Öldün.
Vurma! Yanlışlıkla çarptım kanki. Pardon. Pardon, bilerek olmadı. Abi duvar geçecek diye bekledim ama geçmedi. Oğlum buraya gelin artık ya, biz harbi. Senin ulti de yeni geldi değil mi?
Paramparça edecek. Aynen. Yok yok fight'ta.
Dur dur dur. Late'de kasacağız. Late'de güçlüyüz. <sighs> Yordle'ın topçuları kazanır yok kaçarı. Şşş, mermi mermi atma. Atma onları. Şunun Q'su bana minyondan sekerse bok kadar canım kalır. Kaneki? Ne oldu? A F K sandım ha.
Yok lan yok buradayım.
Şu kuleyi düşürürüz ha bu arada. Ama işte Thresh gelirse üzebilir. Hemen pushlayayım ya. Go. Ay! Ay! Sen git lan buradan. Berke kaç. Berke kaç. Berke çocuklar geliyor. Hayır.
Aa, sıçacağım ama.
Neyse neyse toparlayacağız toparlayacağız.
Kha'Zix yine burada hocam. Yani.
Yapacak bir şey yok. Ya ben orada kuleye de inandım ya.
Dört kere öldüm lan.
Tamam tamam tamam. Dört mü? Oha, o kadar oldu mu lan? Neyse toparlarız ya, çok sıkıntı değil. Pa- para vermiyorsun zaten, önemli değil.
Var mı?
<laughs> Ey akşamdan ışıktır. Yordular yordular.
Direkt de gitti.
Nedir ki daha? Oo üzdü. Daha gitmese iyiydi.
Gragas anca gel. Koş koş.
Gragas üç. Allah Allah, bot sizdeyim.
Ah Allah Allah. Ya diğer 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 iki
Hayır, hayır bir de hani gank atamayacağı bir camp değil yani Gragas şişko.
ya diğer diğer iki lane'de presi ya. Onlara gitti.
Ha öyle miymiş?
Evet. Bravo bizdeysen ne yapalım? Gel sen de şu an bir boka yaramayacaksın da neyse.
Ben şu kuleyi yıkacağım ya. Boom.
Eee artık.
Ya flash attı manyağa bak. Manyak. Bırak beni. Şişko kaç şişko.
Öf beş oldu ya.
Şişko görüşürüz. Aa Garen gelmiş lan.
Sen geldin de ne yaptı bu herif? Al, ne?
Şuna yardım edeyim bari.
Abi görmüyoruz mu Kaha'yı? Kaha'yı görsek ne olacak? Kafan mı iyi senin?
Aa! Şş, git lan uza buradan. Gromp vur çocuğum. Neyse ben beyaz atayım.
Çok.
Neyse ya kuleyi düşürmemiz iyi oldu. dört yüz gold'u çektik.
Geliyorlar oğlum git.
Ya benim şeyim yok ya. Şuna bak. <laughs> Lol. <laughs> Lol.
İyi bari sen al.
<laughs> Zıplayıp çaldım ya. İyi iyi word word. Work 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 work. I'm gonna get you fuck fuck. Neyse bombardımanı bitireyim. Başka bir şey alamadığıma göre şunu alayım bir de. Sonra ebediyi bitirmem lazım artık. Atak speed'i yeterince çıktık şu an. Ne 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 ne. Botu pushlayıp mid'e doğru geçelim şimdi. Ya Janna olunca güzel oluyor. Şimdi atak speed kasıyorsun ya, A D veriyor Janna. A D şeyini kapatıyor oradan. Ben ondan ilk Janna mı alsan diye düşündüm de. Neyse. Sıkıntı yok.
Ne ping atıyorsun? Abi çıldıracağım sanki. Koşma şansım var ya.
Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım?
Abi uçayım mı anasını? Ejderhaya mı bineyim ya? Onu mu istiyorsunuz? İlla ben ejderha birincisi mi yapacaksın? Ananı yiyeyim. Bana geliyor.
<laughs> Ananı yiyeyim. <laughs> İyi bakayım nasıl yiyor? Aa öldün.
Saygılar.
I'm coming.
Şu pingi atan kim ya?
Çıldırttı beni Gragas. Sadece ping atıyor herif.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Kapatıyorum herifleri. Ay, Babarekterino. Babarekterino. Ya oğlum git cana bak. Öldün gitti şurada. Farm almaya çalışıyorsun hala. Hepsini de ben aldım farmın. Kardeş. Oyununa bak bak bak. Görüyor musun? Kule alacağım şimdi. Kill artı kule. Global oyun bu. Bu oyundaki farm çok şey değil yani. Sen bu zamana kadar yapmışsın bak zaten ne güzel farmını. Sakin. Aa! Oğlum refleksle flash bastım ha. Ay flash diyorum. Şifa bastım. Ona lan böceğe bak. Ne var lan? Ne var oğlum? E, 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 e. Şuna bir mutu atayım da konuşmaz. Çok konuştu bugün yeter.
Bunları ben üçüne de atıyorum şu an bunun şeyini. Çok sıktılar çünkü.
At. Sıktı lol geç. Abi o göbek ne? Şişko. Şurada. Ay arkası geldi. Senden korktum ben. Hook atacaksın şimdi. Bak gördün mü? Ay şişkoya bak. Ay öpücüğü yemeseydim keşke ya.
Şurada, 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 şurada.
Kolay. Şunu da toplayayım. Nereye kaçtın lan?
Şurada, şurada, şurada.
Boom.
Var arkamda.
Ya Kaneki mi be?
Oh, son anda.
Ya abi ya support farkı easy katka ya. Baba Rekterino, baba kastı yalnız. Ben ben bayağı iyiyim ya şu an. Ben iyi yok edeceğim yani, anlatabiliyor muyum?
Kim tanklıyor lan şu an?
Şu halde bile demin yok ettiysem selamun aleyküm.
As. Öldüm. Bravo, bravo. Alın, alın Rift Herald'ı. Geri zekalılar.
Tilt Kaneki beş R P.
Abi çıldırıyorum. Hala hala ping atıyor ya.
Tilt of Kaneki. Saat saat tiç saat iç saat iç soru yazdı Garen. <laughs> Yordle'ın topçuları kazanır yok kaçarı. Önemli değil Berke, ben bayağı kastım.
Yok. Ben Zeke kasacağım sana.
Olur. Guardanlık da kas.
Aa doğru. Sonra kasayım onu şey Zeke'den sonra.
Sen benim arkama geç, ben hepsini alırım şu an. Şu an var ya çok fazla kastım yani. Vade almamıza gerek yok babuş, sakin. Çok da ihtiyacımız yok yani. Ben şu top bot kuleyi de top kuleyi de yıkayayım. Her kuleyi ben yıktım zaten, bu ne? Tam bir kule kule savarım ya. Biraz idare edin de ben şu topun kulesini alayım hemen.
Alırız bunları biz ya. Sıkıntı yok.
Güzel.
Ah, Anivia onu şey alsaydı çok güzel olurdu da. Git lan. Git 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 git.
Garen teleport attı. Bozsa daha iyiydi aslında da neyse. Ben bir B atayım da. Şunun da dibini alayım köşeden. Ben dediğim gibi ya bayağı iyiyim şu an ya. Tamam go. Ejder'i alalım. Geliyorum ben Ejder'e. Baba Rekterino şu an. Şu an yok ederim yani. Yayında Ece ile de bot pre yapmıştım. Tris oynuyordum.
Hmm.
Tabii senin kadar iyi bir support değil.
Ah eyvallah eyvallah.
Ya Ece'nin videoyu izlemeyeceğini bildiğim için arkasından konuşabiliyorum rahatça.
<laughs>
<laughs> Ha bir de bu videoyu izliyormuş özellikle. Düşünsene.
Abi denk geliyor falan.
Yok ya, bu dakikaya kadar dayanamaz o.
Bir bakar öyle.
Gözetliyorum. Gel gel gel. Benle gelsen. Şuraya bir ward alalım. Şuraya da alalım. Şuraya da koyalım.
Orada yok.
Kalmadı mı? Okey.
Bir attım.
Tamam gel bota gidelim.
Yalnız burayı komple şu an görüyoruz yani.
Ben de ondan bahsediyorum işte. Şu an M F geliyor sadece. Ben bu kuleyi bayağı alırım. Kobra'yı da saldın. Ay ulti attı ya. Kim geldi? Gel gel, benim can bayağı gitti ya. Şu ultiyi bassana bana. Tamam. Babarek. Ya hiç o kadar sakinim ki yani durdum. Skill'lerime basıp uzadım yani. Ben gider.
Temiz abi. Bu kadar.
Temiz abi, A D C oynamak bunu gerektirir. Kayıtmış falan gerek yok yani böyle şeyler. <laughs> Dur bunlar ölecek galiba. Şurada duralım da bir. Baba Garen'de bak.
Öldü o ya. <laughs> Enivia'ya fırlattım da neyse ölmedi bari. Baba Recterino. Hadi Cem'in geçen sezon yedi yüz milyon. Çok oynamışım ya. Ben bayağı Runaan da bitti belki.
Oh, benim de şey bitti, gel buraya. Gel buraya. Sana ponçik bağlayacağım.
Gel gel. Gel kız bağla.
Oh bağladım.
<laughs> Ben deli kastım ya. Çok öndeyim şu an.
Benim karamıyor on ya şu an. Bitiyor ya.
Şuna baksana.
Abi abiden insan üzeri vuruş.
Şu an barona bile girsek ben baronu keserim yani.
Sneaky Baron yapabiliriz aslında ya.
Bu timle mi?
Şurayı bir arayayım şöyle.
Buraya bir gelsenize bakayım gelecekler mi?
Aynen lan. Buraya güzel aslında Sneaky Baron yaparız ya.
Şişko tanklarsa keserim ben.
Şurayı şöyle. Ultim de var.
Ya sen ki vursana şuna çocuğum. Üç gündür seni bekliyoruz. Hadi. Hadi.
Abi niye böyle bir şey yapıyor Gragas?
Ya şişko deli galiba. Oğlum gelmiyor kimse. Gümüş Gold Elo'dayız ya. Kimsenin barona bakacağım var. Bak anca geliyorlar. Siz ilk başta dalsanız hiç gören bile olmayacaktı. Neyse ben Ahri'yi fırlatacağım direkt. Ah be Kaneki. Ulti bas. Hadi be.
Basamadım ya C C'den.
Neyse unlucky. Ya ben baronu salmayayım dedim. Şimdi bizim saftirikler kesemeyecekti.
Yok yok, boş ver boş ver. Boş ver iyi.
Neyse. Sıkıntı yok.
Bar ba Baron artı kill ya, Word sıkıntı yok.
Var, word. Her türlü word. Şurada birileri var mı? Bir uçayım şöyle. Yokmuş.
Buradanlık kasayım.
Üf, nasıl vuruyorum ya? Capra mı vuruyorsun?
Oh. <laughs> Cavran var ya.
Aa, öpücük möpücük atıyorsun ha. Kaç prensesiyim benim bilmiyorsun galiba sen.
Oh.
Aa, pardon pardon. Oğlum W'm yokmuş. Ben de diyorum bu niye atlamıyor çar. Oğlum M F de. Hadi be, çalmak için de ulti attıydım ne güzel.
<coughs>
Boom. Babarek. Güzel. Silah bakımı ve cephane doldurma vakti. Aynen öyle Tristina. Aynen öyle.
Buraya gel. Buraya gel.
Şunu da bekleyeyim bari. Kötü adamlar gelsin bakalım.
A D C main geçen sezon. yedi yüz milyar milyon sen ne yaptın? Tris oynamayı severim ya. Ben e, iki sene önce falan A D C'leri oynarken Tris'te oynuyordum. Pentam da vardı. Kolay atılıyor bir de bunlarla, A D C'lerle. Pen.
Sen A P Trist atmamış mıydın ya ben?
Onunla da attım. <laughs>
Abi mid A P Trist. Hmm.
Bak şimdi red'e biri gelecek. Kaneki yanıma gelsene.
Geliyor. <clears throat>
Şurada şurada şöyle. Siniki siniki durayım şöyle. Damage'imi görmek ister misin? <laughs> Göstereyim mi? Gel. Aa! Yakalandık. Atlayayım mı lan? Neyse.
Yok yok atlama.
Kolaydı. <laughs> Oğlum A D C ya. O kadar free ki. Belki giriyorum ha, penta atacağım. Beni koru.
Bekle.
Uf şuna bak, bir vuruşum. Aa!
Gel gel.
Penta atamıyormuş çünkü A F K kalmış birileri.
Aynen üç sıfır üç.
Ya baba işte böyle A D C oynayınca yok ediyor hacı. Yapacak bir şey yok. O yüzden oynamıyorum yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden A D C kullanmıyoruz. Ne yapalım? Bizim de şeklimiz böyle ya. Anlatabiliyor muyum? Of ne ego yaptım, yeter be. Kaç K vurmuşum ben bu arada?
Taş taşımacı bot.
Ona bak. yirmi sekiz K. Toplasan takım o kadar vurmamış. Cidden vurmamış. yirmi altı anca vuruyor. Anca anca. Anca bana yaklaşabilmişler. yedi yüz altmış altı vurmuşum en büyük kritim.
Oh.
Neyse abi. Gideyim kabiliyetimi göstereyim. What the fuck? Ben bu hesapta A F K kalmadım ki hiç. Gerçi servet kaldı mı ki? Neyse. Ee, kabiliyette bu şekilde girdim. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğen tuşunu şey yapmayı unutmayın. Yorum atın. Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da takip edin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Ee, benim de işte İstanbul'da neler yaptığımı öğrenmek için. Gerçi bu İstanbul'un son günü oluyor bu videoyu siz izlerken. Boş ver o zaman. <laughs> O yüzden boş ver. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See ya.